Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde okullar bölgesi olarak bilinen yerdeki sokak kütüphanesinin içler acısı hali görenleri üzüyor. İlçenin yeni kurulan modern yerleşim alanlarından olan Hürriyet Mahallesi Tepebaşı Caddesi'nde bulunan sokak kütüphanesi aslında belediye tarafından bir kültürel hizmet olarak yaptırılmıştı. Ancak kütüphanenin olduğu yerden geçenler karşılarında kırık dökük, harabeye dönmüş, ilgisizlik ve duyarsızlığın neden olduğu bir durumla karşılaşıyor.
İnsanların kültür düzeyinin yükseltilmesi, okuma alışkanlığı ve sevgisinin artırılması amacıyla kentin değişik yerlerine yapılan sokak kütüphanelerinden biri de Hürriyet Mahallesi Okullar bölgesindeydi. Bölgesindeydi diyoruz çünkü artık ortada kütüphaneye benzer bir şey yok.
Sahip çıkması gerekenlerin çıkmadığı, koruması gerekenlerin korumadığı, dahası bu kütüphanenin oraya neden yapıldığının bile sorulup sorgulanmadığını düşündüren bir görüntüye sahip olan sokak kütüphanesi hem insan, hem vatandaş, hem de bir basın mensubu olarak bizleri fazlasıyla üzdü. Üzdüğü kadar da düşündürdü. İçine koyulan kitaplar geçen zaman içinde yıpranıp yırtılan ve kullanılmaz hale gelen ve adeta çöplüğe dönen sokak kütüphanesini Trakya Türk T V kamerasıyla görüntüledik. Ancak ilçedeki sokak kütüphanelerinin halinin yalnızca buradakiyle kalmayıp hemen hemen hepsinin aynı durumda olduğunu da görüp tespit ettik.
Kütüphaneler özel yerlerdir. İnsanları cezbeden, okumaya sevk eden yerlerdir. Süleymanpaşa Hürriyet Mahallesi'ndeki bu sokak kütüphanesinin içler acısı halini görenler ise hangi cazibeye kapılıp da kitap okuma isteği duysun?
Kütüphanenin bu hali aslında insanların milli değerlerimize nasıl sahip çıktığını ya da çıkmadığını, korumadığını, kollamadığını ve kendilerinin menfaati için yapılan yatırım ve hizmetlerin ilgisizlikten dolayı tıpkı bu kütüphaneye döndüğünü gösteriyor. Mahallede yaşayan bazı vatandaşlar ise belediye buraya kütüphane yaptı ama ne kontrol eden var, ne durumu nedir diye soran, ne de bu kütüphanelerin hali nicedir diye merak eden. Zaten her şey gözler önünde duruyor. Demek ki bazılarımız kitaba ve okuma olayına bu kadar değer veriyor, dedi.